Selam beyler, nasılsınız efendim?
Abla iyi. İyi İyiyiz.
İyiyiz abla.
Süperiz. Sizi gördük, daha da süper olduk diyelim.
Teşekkür ederiz.
Şimdi oyun oynayacağız beyler. Eğer oyunda kazanırsanız benden para ödülü kazanıyorsunuz.
Tamam. Oyun ne?
Oyun şu, en son kim banka hesabına para gönderdi ve ne kadar gönderdi?
Bakabilir miyim iki dakika?
Evet, ona bakın.
Abdullah yollamış abla.
Şimdi Abdullah ara. Ne kadar gönderdi?
Bin lira.
Süper. Bizden 2000 TL ödül kazanıyorsun.
Kesin mi?
Evet kesin ama hesabını atabilirim şu an.
Tamam. Tamam bakarız sıkıntı yok. Heh, alo. Vay bize bir oyuna katıldık. Benim doğum tarihimi gün ay yıl olarak söyler misin?
Süpersin. İzlersin Abdullah. Betül Küçükmeriç. Ediyor musun?
Takip ederim.
Tamam seni şanslı eve alıyorum Abdullah. Buradan da sözüm olsun. Tamam canım orada da yarışacağız seninle. Teke tek vs.
Tamamdır abla.
Tamam bana IBAN bilgilerini gönder.
Hemen atıyorum abla.